Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Ben Kıvanç Buba. Bugün Metin2 Sancak serimizin bir bölümüne daha karşınızdayım. Şu an daha yeni uyandım, o yüzden sesim biraz kalın, bir değişik borazan tarzında gelebilir. Önceki videodan sonra bu çara girmemiştim. 3,5 saat dün gece pazar çarı açık kaldı. Öncelikle birkaç para olmuş bir bakayım. Daha ben de bakmadım, yemin ediyorum bakmadım. Bakıyorum, bakıyorum. Ananı be, ananı be. Az olmuş lan. Ya çoğu item alınmamış ki, şey alınmış. Zenler falan o tarz şeyler alınmış. Şöyle vereyim be. Dur lan, hangi çara veriyorum? Ha, tamam. Bir daha vereyim. Şöyle gördüğünüz gibi 17,5 M toplamda para olmuş. Verdik abi. Tamamdır. Şimdi pazar çarıyla işimiz şimdilik bitti. Bunu ben kenara götürüyorum. Sonradan pazarı kuracağım. Şimdi BK okumadır falan filan, Inter Milan. At evcilleştirmeden başlayalım. Ah be, bu da olmamış lan. Dur şunları ben hiç sıralamıyorum bir de var ya. Dehşet bunu. Aa, başarısız dedi ya. Büyülü keskinlik. Daha bu da olmamış. Zaten bunu daha dün akşam okumuştum ben. Bunları tekrar okuyacağız. Ejderha yardımı. Bir de şamanda okuyalım. BK. Evet, böyle bir dandik boktan bir şamanımız var. İtem falan yok. Bir ejderha yardımı BK'lar falan filan. Az, az varmış lan, daha fazla olması lazımdı. Okudum. Eğitim başarısız. Evet, Master 1'de kalmakta direniyor resmen. Neyse, süreye tekrar bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir atımız 4 levelde. 5 level yapmayı deneyeceğiz. Bu arada bir hemen yanımdayken ejderha yardımı BK falan onları vereyim benim şamana. Aynen, bunlar da ejderha yardımı BK. Ben vermemişim ki bunu galiba. Aynen, vermemiş. Başka var mı? Başka yok. Tamam, iki tane biz de 2 gün daha idare eder. Sonra yine gider alırım. Şöyle gideyim şuraya. Hadi bakalım. Atımızı çağırmayı deneyelim. Gel artık, erken gel Allah'ın aşkına, erken gel. Hah, geldi be. PM attı, ne yazmış? Sana bir şey soracağım. Az. Sorsun bakalım. At sürerken nasıl savaşırım? Yeterince öğrenmiş gibi görünüyorsun. Her hedefi sür. Kaç tane hedef var? Hedef 1 ve hedef 2. Biri şurada, diğeri şurada. Ben şimdi hangisinden daha yakınım? Şuradan direkt şu alttakine gideceğim. Oradan üsttekine gidivereyim. Bu ne soruyormuş? En düşük kuşak kaç em? Birimiş. Satılmıyor. 18 emiş gibi. Yok. İki tane 10 emişi birleştirirsen kişiye özel oluyor. Onlar satılıyor.
Onlar da bir 7-8 won ediyordu. İnşallah yanlış anlatmamışımdır. Benim bildiğim kadarıyla iki tane 10 emişi birleştirirseniz kişiye özel oluyor diye biliyorum ben. Onlar satılıyor diye biliyorum. Daha aşağısı satılmıyor. Onlar da kaç won piyasası tam bilmiyorum ama pahalı. Ne bileyim 5-6 won civarı bir şeydi en az galiba. 18 emişler falan. 15 emişler de olabilir bilmiyorum. Bir gidelim şu hedefe. Yok ben açacağım. Alabildiğim kuşak kaçam. Alabildiğim kuşak. Piyasasını bilmiyorum dostum. Valla ben piyasasını bilmiyorum onun. O atmalık olanlardan. 15 miydi, 18 miydi? Onların piyasasını hiç bilmiyorum. Ben kendimkinin piyasasını biliyorum. O da bir 2 T falan ediyor. 21 emiş benimki. Şu hedefe gideceğim. Oraya nereden giderim? İki taraftan da inilebiliyor. Nereden daha kısa? Buradan sanırsam daha kısa. Ulan mor potum yok, bir şey yok. Şunları çıkar üstümden bari de biraz hızlı gideyim ya. Ha, mor pot varmış bir tane. Dur basayım gaza. Go go go. Helal lan size. Hilesiz kasılıyorlar. Hilesiz. Helal olsun size be. Hilesiz iki arkadaş grup açmış kasılıyor. İnşallah bu şeydir sadece. Ben gidince tekrar açılan tiplerden değildir. Tamamen hiledir. Pardon, hile değildir. Yani buradan daha kısa oldu yol. Şu gide koysun, ben de bir dukan bir anlar için. Kamerayı şu an açmadım. Yeni uyandığımdan. Bir gözlerim falan kapanıyor. Bir değişik bir tipim var şu an. Şu an açmadım. Videonun ilerleyen dakikalarında açacağız inşallah. İlk hedefimize geldik. Hala hayırlı uğurlu olsun devlete millete. Buradan yukarı çıkacağız. Büyük ihtimalle ilkini kabul etmeyecek. Ben de çünkü hiçbir zaman at görevinin ilkini kabul etmiyor. En azından geçen yıl, ondan önceki yıl falan ediyordu. Bu yıl hiçbir at görevimi ilkte kabul etmedi. Hiç. Bir tek atı alırken <laughs> sonu kabul ediyor. Onda da yaban okçuları kesiyoruz zaten. İnşallah şey eder ya atı zırhlarken. O ne bileyim şey yapıyoruz ya, at görevini yapıyoruz ya, onu kabul eder. Onda reddetme şansı var mıydı? Hatırlamıyorum hiç onu. Onu ben en son yapalı kaç yıl geçti? 4-5 yıl önce falan en son at zırhladım ben. Onda da kabul etmişti de. Hatırlamıyorum reddedebiliyor mu? Ben bayağıdır at zırhlamıyorum çünkü. Çok uzun zaman oldu. Nasıl yapılacağını biliyorum görevin tabii ki de. Ve ben şimdiye kadar Metin 2 hayatım boyunca hiçbir zaman at askerlemedim arkadaşlar. En fazla getirdiğim at 14 level falandı. Şuradan hemen gideyim artık ya. Bir de ork dişi görevini vereceğiz daha, o da var. Ork dişiyle vereceğiz. Şimdi onu unutmuşum bak.
Ork dişini inşallah kabul eder bu sefer. Yani dün ilkini kabul etmişti. Diğerini kabul etmedi. İnşallah bunu kabul eder tekrar. Orada ork dişini verme süresini bilen varsa yani onu karıştırıyorum ben. 12 saatte bir mi 24 saatte bir mi bilmiyorum. Yani belli bir saatte bir verebiliyoruz ama onu bilenler yazarsa sevinirim ork dişini. Hadi bakalım bismillah. Ah, helal olsun sana. Başaramadın. Aferin. Aferin. Sağ ol. Ben neyi başaramadım lan? Gittim geldim ama. Of, yol şimdi daha uzun. İlk başta şu Bakra teleportun önüne gideceğiz. Oradan şuraya gideceğiz. Sonra dolaşacağız. Geri geleceğiz amık ya. Öf. Oh, sonunda getirdik. Tekrar yaptık. Oh, oldu bu sefer be. Harika. 5 level yaptık atımızı. İnşallah Allah'ın izniyle 5 gün sonra da 10 level olacak. Ondan sonraki gün atı zırhlayacağız. Onun için de ayrı bir video demek. Atı zırhlıyoruz. Evet neyse. Şimdilik tekrar bir şey bulana kadar görüşmek üzere o zaman. Aa, pardon. Erken bitirdim. Ork dişini bir vereyim dur. Bu arada çarı kasmam lazım. Vadede kasabiliyorum. Hatta vadede neredeyse canım oynamıyor. Şey mi yapsam acaba ya? Zindanda mı kasmayı denesem? Ama bilmiyorum, kasamayabilirim de gücüm de yetmeyebilir. Burada ben 40 level sandığını açmadım değil mi? Açmamıştım aynen. Kutsamamız falan geldi. Güzel. Mor pot, yeşil pot. Of, şu mor pot çok ihtiyacım vardı ya. Efsunlar geldi. Güzel. Şimdi ne atabiliriz? Yin Yang'ım yok, onu atmam. Onu hayatta atmam. Dolum 40 ortalama zaten, onu atmam. Vallahi bilmiyorum, bakacağız, bir şeyler atacağım. Olmadı envanterine tutarım. İlla atılacak bir şey gelir. Biyolog, ork dişi. Ah, bir diş buldum. Bu diş çürük. Teşekkürler biyolog. Teşekkürler. Büyük ihtimal 12 saatte bir ya da bir 8 saat, 6 saatte bir alıyor herhalde ork dişini. Günlük almıyor. Çünkü ben daha bunu dün akşam verdim. Bugün daha akşam bile olmadı yani. Daha bugün saat kaç? 4. Saat 4 daha. Ha, bilmiyorum ama bu kadar uzun değil herhalde. Neyse, itemlerimi takayım. Atımız da 5 level oldu. Rahat. Şunları bir tekrar okumayı deneyeyim. Yok. Kalkanımı takayım unutmamak adına. Tamam, at yollayalım, sen dinlen yarına kadar. Bineğime bineyim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdilik dediğim gibi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu. Dışarıdan yeni geldim, işlerim falan vardı. Her neyse, hangi BK'ları okunmadı onu hatırlamıyorum doğrusu. Ona bir bakacağız. Sohbet satırı. At evcilleştirme okumuş muydum? Aa, geçti lan. Okumamışım, geçti. Bir de büyülü keskinlikti galiba. Yok. Sadece birkaç sayfa kaldı. Onları da okuduktan sonra hepsini okumuş.
Sayılarım gibi bir şeyler diyor. Bu yöntem şundan daha çok karışık. Bunu okumuşuz. Büyülü keskinliği daha okumadık anlaşılan. At görevini yapmıştık. At evcilleştirmeyi okuduk. Ya bulursam şey falan almak istiyorum. Ne bileyim dönüşüm, ondan sonra madencilik falan filan daha o tarz şeyler almak istiyorum. Bir ben etrafa bakayım, C1 pazarda bir şeyler bulursam alayım ya. Her şeyi, balıkçılık falan her şeyi şey yapmak istiyorum. Kılavuzlar falan geliştirmek istiyorum. Balıkçılık, onun kitabı vardı galiba, balıkçılık kılavuzu diye yanlış hatırlamıyorsam. Olmayabilir. Vallahi hiç hatırlamıyorum. Bir bakacağım C1'e şimdi. Bakayım kimler var burada. Belki yere bir şeyler atmışlardır. Pot falan. Pot lazım şu an. Pot ne kadar az para versek o kadar iyi. Bir geçelim bakalım C1'e ya. Evet geçtim ve biraz kaliteyi düşürdüm. İnşallah fark etmemişsinizdir. Kalite yine güzeldir. Çünkü arkadaşlar kaliteyi çok yüksek yaptığımı. Bir dakika. 2 ile 19, 20 M mi? What the fuck? Normalde 30 M lan bunlar. Tanesi 15 M. Vay anasını. Her neyse, her neyse. Kaliteyi biraz düşürdüm çünkü benim yaptığım en kaliteli şekildeymiş arkadaşlar videoyu. Olabilecek benim en kalitelisi. Bu yüzden aşırı yüksek boyutlarda video çıkıyordu ve atamıyordum. Biraz şimdi uğraştım. Geldiğimde bir. Şu an kamerayı da açmadım çünkü üstünde bir şey yok. Sıcak bastı dışarısı. Bayağı sıcak şu an. Buradan sonrası şey olacak işte. Kamerasız geçecek. Bulamadım bir şey ya ama hala aramaya devam edeceğim. Birazcık daha pazarda dolaşacağım. Zaten işim yok, gücüm yok şu anda. Bir bakayım etrafı neler var. Ve arkadaşlar oyuna başladığımda daha Türkiye serverıydı. Çok kez bıraktım, devam ettim. Şunlar hala ne boka yaradığını bilmiyorum. Ve Leozi savaş sanatı. Bir keresinde öğrenmiştim ama unuttum. Unuttum. Şu o tarz böyle savaş sanatı kitapları var ya, ne boka yarıyor hala bilmiyorum ama kullanılıyormuş. Yani kullanıldığını biliyorum zaten de ne boka yaradığını hala bilmiyorum ya. Allah'ım ne değişik bir şey. Aha burada bir şey buldum. Madencilik rehberi birem. Alıyorum abi. Hadi Allah'ın aşkına geç bari. Geç. Geçti lan. Madencilik rehberi. Onu da ne kadar yükseltirsek o kadar iyi. Çünkü cevher işlerine girmek istiyorum yakın zamanda. Onda da iyi paralar dönüyor. Yani iyi para dedim, az paralar dönüyor ama tutup da. Binicilik kılavuzu. Ya bu şimdi değil ya, bu şey. Az skill için. Daha benim atı askerlememe çok var. Oho. Yanlış hatırlamıyorsam ad zırhlıyken değil askerdeyken binicilik skill'leri oluyordu. Öyle hatırlıyorum ki büyük ihtimal doğru hatırlıyorum. İleri dönüşüm kitabında ihtiyacımız yok. Öncelikle bir normal dönüşüm fullememiz lazım. Normal dönüşüm kitabı bulursam falan da alacağım. Buralarda o tarz şeyler satılıyor galiba ya. Depo taraflarında hiç bulamadım yani öyle kılavuz falan. Bir büyülü zırh kılavuzu gibi bir şey buldum. Master dönüşüm kitabı ihtiyacımız yok.
Vallahi şu an bir şey bulamıyorum. Ayda galiba internet gitti. Tıkladım pazarlar şimdi abi. Demirci tarafına geçtik. Bunlar da genelde bulunuyor ama bakacağız bakalım. Evet arkadaşlar, Junjur Lisan buldum biraz. İki tanesini alayım. Diğerleri işime yaramayacak şeyler. Ha, combo sanatı falan buldum lan. Çekeyim şunu abi. Evet, bir tane combo ustalığı varmış. Onu da alayım. Aynen. Bakalım daha ne var. Buralarda da bulunuyormuş böyle şeyler ha. Ben genelde burada böyle şeyler görmemiştim. Şu kaç paraymış ya? Büyük ihtimal çok pahalı. 63 tanesi 47,5 M. Değerli taş parçalarının <clears throat> çıkma oranı biraz da yükselseler var ya, toplu artı basma yapacağım ya. Aşırı pahalı abi. Yani onlara verecek param yok. Bir de başlangıç kitapları da çok pahalı. Değerli taşın tanesi bir M şu an serverda. Başlangıç kitabın tanesi 750k. Yani bayağı pahalı. Çok pahalı. Bir de geçmezse aşırı büyük zararlar yani. Ben de o kadar zarar edeceğim işe girmem yani. Hayatta girmem. Toplu artı basma falan. Yani toplu artı basmayı nerede yaparım abi? Kule çıkarım. Anca o zaman. Şeytan kulesi falan. Bu arada kule yapmayı planlıyorum zaten. Artı 7 artı 8 falan. PM geldi. PM şey. Reklam. Hiç açmayacağım. Hani gözünü çarpıp merak ederseniz falan bir kişi bile girmesin isterim. Yani. Aa, dönüşüm kitapları. Vallahi çekeceğim bunlardan. Envanterimde ne kadar yer var ya. Az. Şu kombonun da tekini okuyayım ben. Combo sanatını okuyayım. Geçti abi. Çok güzel. Çok güzel. Ben Junjo'yu okumuş muydum lan? Okumamışım. Of, bu da geçti. Çok güzel. Bulabilsem bir de Shinso olanı alacağım. Shinso. Nasıl söyleniyor bilmiyorum ona. İşte kırmızı bayrakların ikine. AT evcilleştirmeleri direkt kapıyorum. 444K. Normalde bunların piyasası kaç paraydı? 750-800K falan. Ben ucuzdan buldum. Alacağım. Dönüşüm kitabı. Okuyayım abi. Geçti. Kaç oldu? 2 oldu o da. Çok güzel. Bunlar arkadaşlar para bolluğundaysanız alabilirsiniz bunlardan. Ciddi söylüyorum, alın. Bence değer. Bu arada bu Efsunlar 40 level sandığından çıktı. Ha yok, 40 level olunca çıkıyor sandıktan. Vallahi ben pot hiç kullanmadım şeyde neredeyse ya. Vadide hiç kullanmadım. Yani canım gitmiyordu. Şu Pep'i de yanıma çağırayım, azıcık HP versin, bir şey yapsın. 5 tane kutsama var. Neye bassam onu da bilmiyorum. Neye takayım şu an? Bu arada ben bunların ne işe yaradığını yine unuttum ya. Tanrıçanın gözyaşı yere item düşürmemizi engelliyordu. Döşünün yüzüğü ne işe yarıyor falan. Onları full çoğunlukla unuttum ben ya. Bir atımızı çağıralım, onu da besleyelim bari. Şu samanları ona verelim. Olmadı alırız. Ucuz bir şey. Gel şöyle. Ha, envanter diğer açıldı yine. Tamam sen git. Sen git aslanım benim, git. Ben sana yarın yine level anlatacağım, git. Biraz daha bakalım pazarlara. Art 9 fil dişi takım. Art 400 taşı 45M. Aslında iyi lan. Ninja oynuyorsanız çok iyi bir item var ya. Yemin ediyorum çok güzel bir item ya. Abi hem görünüşü güzel. İleri dönüşüm almayacağım, ihtiyacım yok. Zaten 50k 100k para etmiyor. Pek hatta yere atılıyor. Ben de almıyorum yere düştüğü zaman falan. Her neyse. Abi hem art 400 taşı veriyor. Çok güzel. Hatta ben bir tane yapmıştım ya art 9 bir levellik şey. Alt plaka. Art 400 taşı ekledim, o geçmedi abi ya. Pazara koydum ya 10M'den. Alınırsa artık alınsın abi. Elinden çıksın çünkü ben bayağı bir 20-30 tane art 9'a denedim. Çoğu artı 8'de yandı.
Yani çoğu dediğim bir 7-8 tanesini artı 8'de yaktım. Gerisi hep full yandı zaten. Artı 6, artı 7 falan yandı. Yani 30 tane artı 6'ya çıkardım. Hepsini artı 9 edebildim. Bir tanesi geçti sadece. O da hız taşını yaktı zaten. Bu hız taşını geçirseydi çok güzel olacaktı ya. Ona ihtiyacım var. Artı 9 artı plaka zırh. Artı 3 hız taşı 110'u. Aldım şu an. Şu an aldım abi. <laughs> 110 ne ya? Artı 3 bir de artı 4 hız taşı olsa bile alınmaz ya. Salak salak iş yapıyorlar. PM'lere bir hemen videoyu durdurup bakayım arkadaşlar. Şey olabilir çünkü reklam olabilir. Biri alo yazdı, diğeri savaşa davet ediyor. Alo yazdı. Skype gelsin oğlum. Bu kim lan? Ah, Gökhan'mış. Tamam ya. Dedim bu kim amına koyayım. Skype gelsene falan diyor. Bir de sert bile söyledi amına koyayım. Ne oluyor? Dedim bu beni nereden tanıyor? Çünkü ben daha bu videoyu çekerken arkadaşlar 3. bölümü çekiyorken daha sancak atmamışken çekiyorum. Biraz depo video çünkü bayağı şey yapıyorum. Ve yaptığımda da videoyu çıkarmak lazım. Ondan sonra dersin sen ne ara bunları yaptın amına koyayım, bizim haberimiz yok dersiniz. Yani o tarz diyenler olduğu için her şeyi çekiyorum. Bu yüzden depo videoda birikiyor. Hatta şey yapmaya çalışıyorum. Giriyorum, LoL atıyorum. Hatta oynadığım birkaç PvP server daha var. Reklam olarak değil. Normal oynuyorum arkada. Hani canım sıkıldığında falan olsun. Metin 2'de bir şey yapmamak için. Yoksa ben şimdi bayağı şey yaparım. Şu an ne yaparım abi? Giderim artı 6 artı 7. İtemleri toplarım. Giderim kuleye çıkarım. Ondan sonra inerken içeri biraz kasarım. 44-45 yaparım. Çünkü bilgelik iksirlerim falan hala var. Canım sıkılıyor çünkü. Ondan sonra giderim maymun yumurtası düşmeye çalışırım. Onu düşürebilir miyim bilmiyorum şu an. Gücüm, levelim yeter mi ona? Maymun yumurtası düşürmeye hiç gitmedim çünkü. At madalyonu falan düşürdüm ben 20 levellik bildiğiniz ikinci köydeki zindanda. Kim ya? Taylan Baba 31. Roşin'in yüzüğüne ne kadar verirsin usta? Alsam. Var herhalde onda da. 400K'dan falansa. Piyasasını bilmiyorum ama fazla etmez yani. Lushin'in yüzüğü 400K falan o civarda bir şeyler tahminen. Ama bence başkadan da sosyal olur. O en fazla edeceği 500-600'dür zaten ya. Ben 300K'dan bulmuştum. Almıştım. Ucuz mu pahalı mı hiç bilmiyorum. Bir kere gördüm aldım onu da. Lushin'in yüzüğü falan. Artık bakalım son kere, ondan sonra videoyu artık bitirelim. Uzamasın daha çok. Uzadıkça çünkü <laughs> montaj falan bana giriyor. Her neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.